Aa! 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 Ay! Anne ne yapıyorsun?
Akşam için yemek hazırlıyorum.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bebeğim.
Babam gerçekten bizim evimize gizli kamera koyar mı?
Ne bileyim, koymaz koymaz koyacağı tutar.
Hı hı.
Zaten son zamanlarda bizden şüpheleniyor galiba.
Hı hı.
Bence çok dikkatli olmalıyız Toprak. Bundan sonra ne yapacağız biliyor musun? Baban evdeyken hiçbir iş yapmayacağız. Her şeyi baban gittikten sonra halledeceğiz. Çamaşır, bulaşık, ütü, yemek. Bunların hiçbirini baban etraftayken yapmamamız ve çok dikkatli olmamız lazım. Yani çünkü ona da hak veriyorum. O etraftayken yaptığım şeylerin hiçbiri olmuyor. Adam gidiyor. Ben sihirle ne yapıyorsam mükemmel oluyor. E tabii onun da kafası karışıyor.
Kızlar, biz geldik. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Aa, dedeciğim nasılsın?
İyiyim.
Anne hayret, babamı da getirmişsin.
Tutturdu Çile'ye dışarıdan bir hediye alacağım diye. Birlikte gidin bari hadi.
Sen gelmiyor musun?
Yo, ne gelip sizinle dolaşayım, benim hediyem hazır ayol. <laughs> Ben içine ne kadar ağırlık koyarsa koysun ona hiç ağır gelmeyecek, ağırlık yapmayacak, kendini kuş gibi hafif hissettirecek bir okul sırt çantası imal ettim. Sihirle.
Şatoya mı döneceksin anneanne? Ben de seninle geleyim. Beraber oyun oynarız.
Yok, benim uğrayacak bir yerim var. Peşime takılma benim.
Hı, nereye yine?
Yolda gelirken Perihan'ı gördü, kıskandı. Gidip onunki gibi bir stil yaptırmayacaksa ne olayım?
Evet ya baba, anlatsana Perihan teyze ne yapmış, çok merak ettim. Çünkü annem öyle kolay kolay her şeyi beğenmez.
Evet ya, anlatsana dede.
Buyurun, afiyet olsun.
Ve işte ben.
Aa, Perihan teyze harika görünüyorsun.
Tu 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 tu. Maşallah, bu ne değişiklik ayol. Kızlar kızlar, güzel miyim değil miyim? Size onu söyleyin bakalım.
Güzel ne demek, muhteşemsin ve...
Ve bu akşam bir randevum var. Onun için kendimde biraz değişiklik yapayım dedim. Yani daha doğrusu eskisi gibi oldum.
Aa, bir dakika, bir dakika. Nasıl yani eskisi gibi?
Yani genç kızlığımdaki gibi.
Aa, nasıl oluyor bu şimdi ben anlamadım. Ay bir tarafınıza sihirli değnek falan mı değdi de böyle oldunuz? Yani biz de olabilir miyiz istersek açıp?
Ay ne sihirli değneği canım. Postiş, kıyafet filan işte. Oturalım mı?
Ne diyorsun? Postiş falan oluyor yani. Ben şurada dergilerden hemen bir şekil yapayım kendime. Dur dur görmüştüm geçen gün. Burada var ya 50 tane şey var. Böyle postiş mostiş. Ay dur dur heveslendim.
Umutlandırma kızı şimdi. Eve gidip deneyecek, olmayacak, üzülecek.
Sihirle böyle bir şey olduğunu açıklayamayacağımıza göre bir şey uydurmak zorundayım. Kiminle buluşacaksın bu gece?
Ozan'la, gençlik aşkımla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.